Herkeslere kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Niyetim tekrar buradan sevgiyle çok kısa zaman önce paylaştığım o videolardan çok özel bilgileri özet geçmek, katkı olması bakımından elbette ki. Çok kısa bir zaman önce yükledim. Dönüştüren Sohbetler Instagram sayfasından yapılmış olan canlı yayın çok kıymetli bir yayındı ve aralarda elimden geldiği kadar sorulan, Sirius'lara sorulan cevaplara da, sorulara da kanallık yaptım. Şimdi Anadolu toprakları, Türkiye ve kadının rolü. Dünyamızda madde oyunundaki bu bedenlenmeyi seçmiş olan, bu rolü seçmiş olan ruhların görevleri. Şimdi bir kere yeni dünya için ve yeni dünya düzeni için çoğunlukla yüksek oranda kadın bedenlerin, kadın bedenini seçmiş olan ruhların görevli olduğunu söylüyorlar. Uyutulmuş olan 12 DNA sarmalı olan insan, yüce varlık insan, bu 12 sarmalı yine aktive edecek olan büyük çoğunluğunun kadın görevliler olduğunu söylüyorlar. Ruh cinsiyetsiz seçtiği rol olarak. Çünkü zaten dünyanın dönüşümü dişil enerji ve ataerkil anlayış ve arşivden anaerkil diyeceğim ama işte yani dünyaya dönüşümdür. Elbette ki her şey değişiyor, her şey dönüşüyor ama kadının rolü ve bu dişil enerjinin gücü kavranıyor ve kavranacak deniyor Sirius'lar tarafından. Şimdi dünya diye algıladığımız bir küre diye bize gösterilen ama aslında sonsuz evrenin sadece bu alanında, bu bilinç düzeyinde, bu titreşimde deneyim denen madde katı dünyasına bedenlenmiş olan özel varlıklar, her birisi çok özel ve elbette ki görevli. Lakin dönüşüm gereği şimdi dünyanın geçeceği, insanlığın ve bilincin geçeceği bir sonraki evreye büyük çoğunluğunun uyanışın bayrağını görüldüğü üzere zaten taşıyan kadınlar olduğunu belirtiyorlar ve dünyamızın, yani işte biraz önce söylediğim gibi dünyamızın tıpkı tüm evren gibi aslında her birisi iç içe ve birbiriyle bağlı ve tüm evren yine Tanrı'nın bedeni olarak tanımlanmıştı Siriuslar tarafından. Dünyamızda bizim algıladığımız katı dünyamızdaki bulunan bu alan için Türkiye ve Anadolu çok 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 önemli. Çünkü tüm hikayenin, yani ilk başlangıcın, insanın varoluşunun ilk temelinin orada atıldığını, Türkiye ve Anadolu topraklarında atıldığını söylüyorlar. Bu deneyim alanının, bu denek alanının, hem denek hem de deneyim alanının elbette ki oluşabilmesi ve şartların oluşabilmesi ve bunun gerçek anlamda bir deneyim olabilmesi için de yine her bir parçada bulunan karanlığın yoğunluğu ve ışığın yoğunluğu görevi gereği belirlenmiş olan bu ruhlar görev icabı buradalardı. Şimdi ışık yine döngü gereği ve ilahi plan gereği ışık yükselişte ve bu gerçekten böyle ilahi plan gereği oluşan her şeyi sadece düşünce ve medya yoluyla empoze ederek sanki karanlığın tasarımı ve her şey karanlığa hizmet ediyormuş gibi gösteriliyor. Bu bir yanılsamadır, tam bir yanılsama gerçekten. Olan şey ilahi plan gereği her şey olması gerektiği gibi en muhteşem ve kusursuz bir şekilde görevliler sayesinde oluşuyor ve gelişiyor. Şimdi çok özel farklı boyutlarda amblemler falan gösteriyorlar bana. Yani böyle amblemler gösteriyorlar. Nasıl tarif edeyim? İşte semboller gösteriyorlar. O semboller bana son zamanlarda o kadar tanıdık geliyor ki gerçekten hani o Türk motifleri, Türk o kilimlerde işlenmiş olan ya da kumaşlara işlenmiş olan motiflere çok benziyor ve aslında bazıları birebir aynı yani. Orada başka evrenlerde ne söylemek istediklerini o an için anlıyor Mavili, ama buraya döndüğümde bu sembol bu anlama geliyor, bu sembol de bu anlama geliyor diyecek hani şeyde değilim yani, hani o bilinçte değilim şu an burada. Ama oradayken gerçekten kavruyorum o izleri neden bıraktıklarını ve daha sonraki süreçte birçok şeyler oluşuyor, gelişiyor. Yine adlandıramam, adlandıranlar vardır illaki, her birine sevgiler selamlar olsun. Bu bilgileri verenler vardır. Onlara da sevgiler selamlar olsun. Çok önceden de vermişlerdir. Ne diyeyim yani? Bize de şimdi hatırlıyor demek ki nasibimiz şimdiymiş. Bu amblemleri, bu sembolleri ancak hani tek tek deşifre ederek sizlere aktaramam ama çok farklı alemlerde sadece bununla konuşuluyor benimle. Ya da işte eğer birebir fiziki olarak buluştuklarında farklı paralel evrenlerdeki aynı evren içerisindeki farklı titreşimde ve bilinç seviyesindeki varlıklarla, parçalarımızla bir araya geldiğimizde genel olarak gözükmediklerinde öyle aktarıyorlar aktarmak istediklerini. Eğer gözüktüklerinde de bazen çok nadiren, hani sesli bir şekilde çok nadiren oluyor. Haricinde de ağızlarını hiç kımıldatmadan telepatik olarak, enerjisel olarak anlaşıyoruz. Aslında normalde her zaman öyle yaptığımız gibi. Şimdi Sürecimiz her zaman olduğu gibi çok değerli ve çok önemli. İlerleyen bu süreçte bizden aslında hani bu zamana kadar da tam olarak saklanmış değil aslında, açıkta da bilinç seviyesi olarak farklı bir algıya yönlendirildiğimizde çok daha yoğun bir şekilde daha büyük kitlelerle yönleniyorduk. Şimdi öyle değil. Artık bu giderek etkisini yitirecek ve o anlamda zaten uyanış ve dünyanın döngüsü çok hızlanmış oluyor ve oldu. Bundan sonraki süreçte bize algılamamızı istedikleri, yani mesela bir kişi diyor ki bunun böyle algılarlarsa benim yararıma olur diye planlayıp projelendirerek asla yalan söyleyemez ve inkar edemez ve yok sayamaz evrensel gerçekleri empoze ediyor ya algı yöntemiyle değiştirerek, bundan sonraki süreçte bunun etkisi giderek azalacak ve yok olacak. Çünkü yani birçoğumuz için yok olacak. Çünkü bundan sonraki süreçte algılama halimiz, titreşimimiz çok yükseldiği için ve kısıtlı gerçekliğimiz, katı madde gerçekliğimiz giderek dönüştüğünden dolayı gerçekliğini yitirecek ve bu anlamda bu zamana kadar, yani hani tekrar edeyim, gizlendiği için değil ama öyle zannettiğimiz için diyeyim, gizlenmiş olan ne kadar ne varsa insanlığa dair, varoluşa dair, dinler, mezhepler, sistemler, her şeye dair ve dünyayı yönettiğini iddia eden ve sadece bu iddiası üzerine korku düzeniyle bunu gerçek sayan varlıklara, varoluşa dair de birçok şey ortaya dökülecek ve dökülmekle kalmayacak, zaten ortada da bunlar kavranacak, algılanacak ve böylece de bize sunulan o hikayeler gerçekliğini yitirerek madde dünyası bambaşka bir hale bürünecek. Aynen. Şimdi başka boyutlarda yine çok tarif edemediğim şekil olarak, şemal olarak robotlardan bahsediyorum zaman zaman. Onlar çok yüksek bir zekaya sahipler ve gerçekten kendi başına hareket edebiliyor ve kendi başına birçok şeyi yapıyor. Bu sadece hani karanlığa hizmet edenler değil, aynı şekilde Sirius'ların da bana yapmış olduğu ameliyatlardan falan bahsettim ve daha sonraki süreçte de öyle olduğunu gördüğüm robotlar var. Şimdi gerçekten dünyamızda da hani biz görüyoruz ama bunu anlamamız neredeyse imkansızdır. Bize çok benzeyebilir, aynı görünür, aynı davranır. Çünkü zaten öyle zeki yapılmış ki bu robotlar öyle zeki icat edilmiş ki çok hızlı kopyalıyor, öğreniyor ve kopyalıyor yani. Hani kendi başına bir zekası var. Kaç tane vardır aramızda bilmiyorum. Ama şimdi bununla ilgili görüyorum ki yine korku senaryoları çok empoze ediliyor. Lütfen bunlara da prim vermeyin. Çünkü o seni kopyalıyor. Sen bunu fark ettiğin anda tüm bu durumu ve olayları zaten o zaman etkisini yitirecek ve giderek ve giderek frekansı yükselen ruhun Beden hali, algılama hali, zekası, kavrayışı, yaratışı da çok yüksek seviyelere varacak. Bu durumda hani hiç kendinizi kıyaslamayın, o şekilde korku senaryolarına prim vermeyin. Hiçbir şey ama hiçbir şey senden daha üstün değildir, senden daha zeki değildir, senden daha yetenekli değildir. Her ne olursa olsun, çünkü kopyalıyor ama bu kalpteki olan o yüksek dozdaki ışık ve ışığın yayılmış olduğu enerji, biliş yok yani yok. Robotta ya da şu anda görevi gereği karanlığı temsil eden hiçbir varlıkta. Her bir karanlığı temsil edende de yine dozu görevine bağlı olarak ışık vardır. Çünkü olmaması mümkün değildir. Maddeye bürünemez, katılaşamaz. Robotikleri ayırdık. Yani onlar hani yapıldı, mühendisler tarafından yapıldı falan. Ama hani öbürleri de yine de yapılanlar da hiçbir tanesi bile sendeki olan sinyal ve enerjiye sahip değil. En yücesi, en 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 olansın. O yüzden ona güven, hislerine güven. Hala daha soranlar var yani hani nötrlüğü anlayamadım, o zaman hiçbir şey yapmayacağız falan. Her neyi yapman gerekiyorsa hissiyat olarak hisset, güven ve yap eylemsel olarak. Haricinde her türlü tarafı gözlemle ve hiçbir tarafa dahil olmamak için o gözlemci modunda kal. Çünkü bir tarafa geçtiğin anda artık o tanrısal ışıkta değil, gölgesel karanlıktasın. Onu bilirsek güzel olur yani. İyi taraf, kötü taraf diye bir şey yok. Taraf olduğun anda ayrıştırmış ve ayrılmış oluyorsun bütünden. Bunu da bilelim. Umarım katkı olur. Şimdi şunu da bir lütfen altını çizerek hatırlatmak istiyorum. Çok rica ediyorum yani. Çok günde en az birkaç kişi ulaşıp yaşadıklarını falan anlatmak istiyor. Benim böyle bir misyonum yok. Her gün zaten bir dolu yoğun bir şekilde deneyimler yaşıyorum. Sizlere aktarmak için elimden geleni yapıyorum. Ayrıyeten hani online seminerler yapıyorum elimden geldiği kadar. Çok rica ediyorum. Anlaşılırsa çok güzel olur. Çok defalar söyledim ama sana bir şey iletmek istiyorum falan diyorsunuz hani mesaj aldığınızı. Zaten hani ben duyuyorum ya, yani duyuyorum ve iletişim halindeyim. Onun için ne olursunuz öyle aldığınız mesajları kitlelere eğer katkı olacağına inanıyorsanız, kalbi olarak buna güveniyorsanız kitlelere iletin. Haricinde de hiçbir, bakın tekrar ediyorum ne olursunuz, hiçbir bireysel görüşme o anlamda yapmıyorum. Seans da yapmıyorum. Çok rica ediyorum, anlayış rica ediyorum yani o kadar aynı şey geliyor ki ve o kadar aynı günde en az 2-3 kere yazıyorum ki yani ne olursunuz bu anlaşılsın. Ben böyle bir arşiv yapmıyorum deneyimleri. Deneyimlerinize güvenin, kalbinize güvenerek deneyimlerinize güvenin. Katkı olacağına inanıyorsanız aktarın. Bilgiler varsa telepatik olarak sizinle iletişime geçiyor ve Kitlelere iletmenizi istiyorlarsa ve eğer ışık kaynağı olduğunu inanıyorsanız buyurun lütfen sosyal mecrayı kullanın. Ben çok teşekkür ediyorum tüm ilginiz için. Umarım katkı olur, ne diyeyim yani. Sevgiler, selamlar olsun. Eyvallah.